Değerli arkadaşlar, e, aracımız Ford Focus dizel otomatik e, ve bu araçlarımızda e, genelde rolantide çalışırken aracımızda titreme, kasada titremeye sebebiyet veriyor. E, ve bununla ilgili ne yapılması lazım? Arkadaşlar, volant var. Şöyle gel böyle gösterelim. Şu volant fazla oynuyor. Bu normalde evet oynar ama birazcık oynar. Bu içerisindeki kauçuk malzeme ve içerisinde yaylar var. Bu yaylar özelliğini kaybediyor. Ee, ve ne yapıyor? Fazla oynayınca da rolantide titremeye karşı e, titreme yapabiliyor. E, bununla ilgili arkadaşlar gel böyle. E, bu aracımızın karteli e, ve şu tarafta da şanzıman yağ filtresi var. E, ve bu şanzıman yağ filtresi de yağı da her kırk beş bin kilometrede bir değişmek zorunda değerli arkadaşlar. E, bunların yağlı türbünü vardır. E, yağlı türbündür. Yani bu kolay kolay e, yağlı kavramadır. Kolay kolay arıza yapmaz ama e, bunlar sağlam şanzımanlardır. E, şimdi e, sökelim. Evet. Ve bunu alıyoruz arkadaşlar. Evet. Bakın. Görüyor musunuz? Fazla oynuyor. Bu da bak çok az oynar. Bu da yenisi. Bu biraz fazla oynuyor. Değerli arkadaşlar, bu araçlarımızda şanzıman yağlarımız her kırk beş bin kilometrede bir değişmek zorunda. Bilginiz olsun. Ee, ortalama yedi buçuk sekiz litreye yakın yağ alır. E, filtreyle beraber. E, dizel otomatik araçlar için konuşuyorum. Benzinli PowerShift kuru şanzıman e, araçlarda yağ değişimi yapılmaz. Ortalama iki litre yağ vardır ama onlar da boşu boşuna yağ değiştirmeyin, hiçbir anlamı olmaz. Onlarda ise e, kalkışlarda titremeye sebebiyet verir. Birden ikiye geçiş esnasında kuru kavramalar için bahsediyorum. Bunlar için bahsetmiyorum. E, ve kuru kavramalarda şanzıman yağınızı boşuna değiştirmeyin. Düzelmez. E, ama bir de şu var, bunların bir de yazılımları var. Yazılımları da kontrol edin. E, diğer benzinli araçlarda da yazılım var. O yazılımları da kontrol ettirin F D R S ve I D S üzerinden. Ee, dediğim gibi kuru şanzımanlarda boşu boşuna ben yağımı değiştireyim de titreme düzelsin, boşu boşuna para vermeyin. Kavrama değişiyor onlarda. Onlarda kuru tip kavrama var. Bunlarda yağlı tip kavrama var. Değerli arkadaşlar, Fiesta ve Ford ecoboost servisimiz İstanbul Ferhatpaşa on beşinci Sokak ve No yüz bir'dedir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.